Tamer Korkmaz, 24 Ağustos 2022 tarihli köşe yazısı. Altılı Masa'nın terzisi kim? Saadet Partisi'nin ev sahipliğindeki buluşmada gösterecekleri adayın profilini çizmişler. Temel Reis, masadaki çalışmamızla bir nevi yeni Cumhurbaşkanı'nın elbisesi dikiliyor dedi. Bu benzetme Altılı Masa'nın görünmeyen terzisi kim sualini akla getiriyor. Millet İttifakı'nın ortak adayı bu masada belirlenecek diyorlar ya, acaba öyle mi? Aslında bu sorunun cevabını CHP'li Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş vermişti. Cumhurbaşkanı adayı sadece başarı ve birikimle olmuyor. Ulusal ve uluslararası karar vericilerin işaret edeceği birini aday yapacaklar. 19 Temmuz 2021. Uluslararası karar vericiler kim? Başını ABD'nin çektiği batılı devletler. Peki ya ulusal karar vericiler? Washington, Brüksel, Berlin ve Londra'ya eklemlenmiş Türkiye'deki büyük sermaye yani komprador burjuvazi. Altılı Ganyan'dan ilan edilecek aday. Kendilerine sufle edilen bir isim olacak. Biz adayı bu masada belirliyoruz falan diye hikaye anlatmasınlar. Misal, ekmek için Ekmelettin elbisesi derin terzinin ellerinden çıkmamış mıydı? Baykal kasetinin ardından Kılıçdaroğlu'nu CHP'nin başına getiren batıcı karargah, Zillet'in 2023 adayına da karar verecek olan güç odağıdır. Paçaları tutuştu. Gölge CIA olarak adlandırılan Amerikan Düşünce Kuruluşu Stratfor yayınladığı bir makaleyle Türkiye'nin kuzeyi için alarm zilleri çalıyor. Makalede Türkiye'nin Kuzey Suriye'de yapacağı yeni bir askeri harekatla ABD'nin bölgedeki hakimiyetini bitirebileceği dile getirildi. CHP'deki HDPKK'lı Sezgin Tanrıkulu'nu TR 705 numaralı plakasıyla yıllardır istihdam eden Stratfor, başlarına nelerin geleceğini gayet iyi biliyor. İşte bu yüzden paçaları tutuşmuş vaziyette feveran ediyorlar. Washington'a kapak oldu. Taliban, Afganistan'da iktidara gelişini haydut devlet ABD'nin geride bıraktığı askeri araçlardan oluşan bir konvoyla kutladı. Kutlamaya dair manidar görüntüler dünya medyasına yansırken bu arada New York Post gazetesinde yayınlanan bir haber dikkat çekti. Haberde şöyle deniliyor. ABD Savunma Bakanlığı 2005-2021 yıllarında Afgan Ulusal Ordusu, Afgan Hava Kuvvetleri, Afgan Ulusal Polisi ve Afgan Özel Güvenlik Kuvvetleri için 18,6 milyar dolarlık silah temin etti. Pentagon toplamda Afgan güvenlik güçleri için yaklaşık 84 milyar dolar harcadı.
Devamı var. Savunma Bakanlığı müfettişinin hazırladığı rapora göre ABD'nin geçen yıl Afganistan'dan geri çekilmesinin ardından Amerikan askeri teçhizatının 7 milyar dolarlık kısmı Taliban'ın elinde kaldı. Taliban'ın kutlamalarda geçen Ağustos'ta defolup giden Yankilere yaptığı nanik şahane. Kıssadan ise Vietnam'dan, Irak'tan ve Afganistan'dan sonra Amerika Birleşik Haydutları Suriye'den de arkasına bakmadan kaçmak zorunda kalacak.